Beynimizin tüm organlarımızın yöneticisi olduğunu bilmeyen tek kişi ben miyim? Cidden, sanki dev bir şirketin patronu olmak gibi. Gelin bu beyin gücünün nasıl çalıştığına bakalım. Olay şu. Beyniniz vücudunuzdaki her organa mesaj gönderiyor. Tıpkı aynı anda bir grup arkadaşınıza mesaj atmak gibi. Ama telefon yerine sinirler aracılığıyla minik elektrik sinyalleri kullanıyor. Nefes almaya mı ihtiyacınız var? Beyin ciğerlerinize diyor ki, hey, çalışmaya başlayın. Aç mısınız? Midene yeşil ışık yakıyor. Çoğu komut beyinde başlar, omurilikten aşağı iner ve sonra farklı organlara dağılır. Beyin neyin en önemli olduğuna karar verir. Önce kalbinizin atmasını sağlamak, sonra kaslarınıza hareket etmelerini söylemek ve karaciğerinize temizlik yapmasını hatırlatmak gibi. Tüm bunlar göz açıp kapayıncaya kadar olur. Yani bir dahaki sefere kalbiniz hızlandığında veya mideniz guruldadığında unutmayın, gösteriyi yöneten beyninizdir.